Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Medine. Bugün yanımda çok güzel bir konuk var. Tararan, kuzenim Elif Beyza.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin Elif Beyza kanalıma.
Ne diyeceğimi söylesin.
Ee, bugün bugün kanalıma çekeceğim video sana bir anlatayım ilk.
Hoş bulduk.
Çekeceğim e, video şu iki şeyden oluşuyor. Bir kağıdı sen alacaksın. Bu duvara e, bu kalemle gördüğünüz gibi e, bu kalemle buraya benim senin şuraya yaz yazacağım şey. Mesela bir gülen yüz çizdim. E, sen o gülen yüz değil de kalp çizdin sanacak.
Sadece emoji, emojileri mi yapacağım?
Aynen. Sadece emojileri çizeceğiz ve emojiler saat olur. Bir sürü emoji olduğu için bir sürü emoji olacak. Anladınız mı? Anladın mı?
Anladım da şimdi.
Bir sürü emoji çizebilirim. Ben sana burada bir resim çizeceğim. Sen de onun aynısını buraya çizmeye, çizmeye çalışacaksın. Okey?
Tamam. Kalem.
Al kalemini.
O benim miydi?
Ben defter yapıyorum arkadaşlar. Defterin arkasına çünkü e, orayı tam çizemem. Kurşun kalemle çizeceğim ben. Bir dakika. Kamerayı ayarlayamadım.
Yapınca sırtıma dokun ha.
Dur. Dur ya, bununla olmaz.
Boynuma yap. Şuraya yap, ben bakmıyorum.
Şuraya yapıyorum. Görünüyor mu ki? Dur ya. Heh. Hazırsanız başlıyoruz.
İşim bitince sonra kameraya gözüktürürsün.
Son. Son. iki, üç. Yap. Çizdim ilk şeyini. İlk şeyini çizdim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sadece böyle yuvarlak çizmek var mı?
Ay işte tahmin ettiklerini çiz. Hadi bakalım.
Sence ne olabilir ki? En kolayı mı acaba bu?
Nereden bu? Küçük yapmayız yapmadım ben. Full ortasına yaptım.
Böyle mi?
Çok hadi hadi hadi.
Ben böyle yapacağım da.
İstediğini yap hadi. Evet, başlıyor.
Ya bu kalem düzgün çizmiyor ki.
Çiziyorum tekrardan.
Neden? Ben daha halletmedim.
Ben e, sadece bir tane şey çiziyorum. Sonra bir daha bir kısmını çiziyorum. Resmi daha bitirmedim ki ben. Şimdi bir kısmını daha çiziyorum. Çizdim. Sen çiz.
Ne olabilir ki?
Hissedemiyor musun gerçekten? Ben de çok çirkin çizdim ama olmaz yani.
Hissedemiyorum lan.
Benim resmim birazcık çirkinler arkadaşlar. Hadi hadi. Bir şeyler bul artık.
Tamam, şunu, şunu çizeceğim.
Neyse. Bir tane daha çiziyorum. Çizdim. Evet.
Bir hakkında iki, iki tane şey yapmak var mı?
Hayır. Bir hakta bir hak.
Tamam.
Arkadaşlar bir dakika. Şu an benim çizdiğim resmin daha devam var ve şöyle biraz da onunkini de göstereyim. Şu an göremeyebilirsiniz.
Dur benimkini de göster.
Ver kendi kağıdını. Bakmıyorsun, arkanı dönme.
Ne yaptığını anlamıyorum.
Onun çizdiği şu an bu ve benim çizdiğimle karşılaştıralım. Şu anki şey. Sizce bulabilecek mi? Bence bulamayacak. Alabilirsin kendi kağıdını.
En sonunda göstereceğim mi o resmi bitirdikten sonra bana ne olduğunu?
Evet. Hadi bakalım.
Şimdi e, beşinci, ay dördüncü.
Meraklım. Hadi. Üçün.
Evet. Ee, şimdi ne çizsem acaba?
Yanlış bildim değil mi?
Bilmiyorum. Belki doğrudur. Evet. Yalnız ben bunun üstüne yazı da yazacağım, haberin olsun. Şaka yapma, yazmayacağım.
Tamam. Devam.
Bekle. Ama hiç güzel çizemiyorum ya. Birazcık kıpırdamasam çok güzel olacak. Neyse kalır ya. Evet çizdim. Yani ben iki şeyi aynı anda çizdim. Sen de iki şeyi aynı anda çizebilirsin.
Tamam.
Daha doğrusu üç dört tane şey aynı çizdim. Öyle.
İki şey aynı anda çizeceğim şimdi değil mi?
Arkadaşlar şu an resmimin hali.
Bir dakika, bir kameranın yanına gidebilir miyim?
Gidemezsin. Haydi hadi çiz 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 hadi, daha bir şey çizememişsin.
Nasıl hiçbir şey çizdim?
Haydi bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. Biraz daha çizebilirsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Şu an ne yaptığımı anladın mı? Medine şu an ne yaptığımı anladın mı?
Ben on tane çizmişim. Sen de on tane çizdin.
Öpücük emojisi.
Biliyorum. bir, üç, dört, beş. beş tane çizmişsin. Bir, bir, biraz daha çizecek misin şöyle bir şey?
Yok.
Tamamdır. Arkanı dön ve şu kalemi tutarsan sen zahmet.
Bildim.
Teşekkür ederim. Arkandan, arkandan.
Ya! Yanlış bildim, biliyorum, gördüm.
Arkandan Elif.
Hadi bana yap.
Benim çizdiğim resim ve Elif Beyza'nın yaptığı öpücük emojisi. Hiç bakma arkana. Vallahi kızarım ha. Bu resimleri bir karşılaştıralım mı? Bakabilirsin.
Ne senin?
Senin çizdiğin emoji.
Ay, şeytan çizmiş.
Şeytan çizdim. Şeytan emojisi. O da öpücük emojisi işte. Vallahi bir tane sevgi emojisi, bir tane de kötülük emojisi oldu diyeyim sana.
<laughs> Ben iyilik, sen kötülük.
Evet.
Evet, şimdi ikinciye başlayalım.
İkinci etaba geçelim. Bu biraz daha zorlaştırabilirim belki. Geç bakalım. Bir dakika, kim kağıdı? Al senin kağıdın. Geç şuraya.
Neden arkaya geçiyorum? Şuraya yanına yapayım işte.
İyi tamam yan, yan, hayır hayır arkasına geç.
Neden?
Tamam hadi oraya yap. Ben de orayı, orayı arkaya yapayım. Hazırsanız devam ediyoruz. Ne çizsem acaba? Bu bir, bir tane bir şey. Bir tane.
Sana bir şey sorabilir miyim? Bir dakika. Sen neden benim omuzumda çiziyorsun masalar?
Bir tane. Hayır, omunu çizdim ki hisset ki ne çizdiğimi. Hissedeceksen ona göre çizeceksin benim ne çizeceğimi. Şimdi bir emoji daha çiziyorum. Yalnız bu bir tane bir şey. Ve çizdim. Bitti. Full bitti. Sen çiz şimdi.
Hissettin gerçekten. Doğru bildi arkadaşlar. Ben kalp...
Arkadaşlar ben de kalp yaptım.
Ben biraz kötü yaptım. O güzel yaptı ama kalp kalbe karşıymış. <laughs> Kalp kalp. Kalp yaptı ve bir artı puan alıyorsun. Hemen alalım şuraya.
Ben de bir artı yazayım mı?
Bir artı yaz yaz kendine. Bir artı. Ben de bir eksi alıyorum. Bir tane de eksi yaz oraya. Kendinin eksisi.
Aa evet. Sen bir artı bir eksi.
Ben eksi. Sen de bir artı bir eksi.
Bir artı.
Ararım. Son tur, bakalım bunu bilecek misin?
Bir.
Bilersen sen kazanırsın. Bilemezsen kazanmayacaksın. Haberin olsun.
Neden son tur?
Son tur çünkü e, bugün benim e, nasıl diyeyim, zamanım yok çok. Zor sığdırdım zamanı diyeyim sana. Hadi. Evet.
Evet ne?
Ee, ne çizebilirim? Bir düşüneyim. Ne çizsem acaba arkadaşlar? Bir dahaki videoda böyle bir şey istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ve ne çizeceğimi söyleyin ya.
Bir dakika çizim.
Bir şey bulamıyorum.
Çizim. E, Medine şimdi e, sen e, yani sen, bu son tur ya.
Ha?
Son turdan sonra sen arkana dön, ben bu sefer çizeyim. Olur mu? Ha?
Olur. Tam bitti.
Şimdi değil. Şimdi son tur yapmıyor muyuz?
Şu an son tur yapıyoruz. Bu son tur.
Tamam. O zaman sana yapayım. Ne çizebilirim? Şu saçmalığını al.
Omuzuma, omuzuma koy.
Omuzunu koydum zaten. Ne çizebilirim?
Çiz bakalım.
Bekle bekle.
Of ya. Çok korkuyorum ben.
Sence ne çizeyim?
Ben bulamam ama arkadaşlar ya. Hadi çiz ya. Hadi hadi bekliyorum hadi.
Bak şimdi. Tamam buldum. Şöyle kemiğine yapayım da.
Kemiğim yok.
Oğlum çok, çok kötü çiziyorum, kıpırdama lan. Çizdin mi bir tane? Ben bir tane çizdim.
Çizdin mi?
Sen çiz.
Ee, şöyle bir şey yaptım. <laughs>
Peki. Silmek yok.
Of hadi.
Sonra bir tane daha çizdim.
Çizdin mi? Bir dakika. Neyse hadi.
Tamam devam et. Bir tane dedim.
Ha, oh.
Bir tane siliyorsun.
Hayır. Ee, şimdi sen bir tane daha bir şey çiz. Bunu bir daha çizmeyeceğim. Bu kalacak çünkü onun yerine. Hadi. Çiz. Çizdin mi?
Çizdim.
Tamam bak bir daha çiz. Çünkü ben bunu yazdım o yüzden sayılmıyor. Bir daha çizemem bir şey.
Aynı şey mi? Böyle tekrar mı yapayım aynı şeyi?
Hayır. Yani, yani ne çizeceksen çizme de sen.
Çizdim bitti bu kadar benim.
Bitti mi? Gösterelim mi?
Ay ben ikimizinkini gösteriyorum. Arkadaşlar bilemedi.
Ne ki onunki? <laughs> Onunki ne? Benimki şu.
Tipe bakar mısın arkadaşlar ya? Ben bak bu şu sonundakini diyorum.
Hiç güzel olmadı.
Ben bunu bildim.
Bakabilir miyim?
Tabii ki de.
Hayır.
Üzüntü emojisi.
Benimki de kırgınlık emojisi gülen.
Çok komik var ya. Bu nedir ya, W gibi.
<laughs> Bilmiyorum, kol çizdin sen, ben de kol çizemedim bir türlü.
Neyse arkadaşlar, kalemleri bırakalım şuraya. Evet. Arkadaşlar, yarışmanın kazananı Beyza oldu. iki puanla bir eksiyle tabi. Beyza kazandı. Ben de bir artı bir eksiyle kaybettim. <coughs>
Hapşırıyor bu da sürekli. Az önce yerden yüksek oynuyorduk, yine hapşırdı.
Evet. Evet arkadaşlar. Kazanımız kut kazanım. Bu ne be? Neyse.
Önüne alıyorsun ya.
Hadi. Kazanımızı kutluyoruz. Kazanan Elif Beyza Küçük çıktı.
Zafer benimdir.
Gel sana bir sarılayım. Zafer!
Lan zafer benimdir. Sen benim rakibimsin.
Aslanım. Bir şey olmaz, senin rakibindeyiz.
<laughs>
Neyse. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz alttan beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Ben beğen arkadaşlar.
Ve abone olmayı unutmayın. Elif Beyza, senin kanalının ismi neydi?
Benim kanalımın ismi.
Söyle.
Aslında ben buralar çok video çekmiyorum.
O sen yine söyle, abone olurlar belki.
Elif Beyza Kucuk.
Kucuk kucuk.
Kucuk. Kucuk.
Kucuk.
Elif Beyza Kucuk.
Kucuk.
Kucuk yazıyor, ben de bilmiyorum.
Ayrıntı var, kucuk kucuk. Neyse.
Ama Elif Beyza birleşik olacak.
Ona kanal Ona kanalındaki kaç video varsa o kadar videoyu hep beğenip ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Altına bir gelmişken beğeni tuşuna basıp da bir de abone olup bildirimleri açıp bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda hoşçakalın.